Arkadaşlar herkese merhabalar. Derse Gel YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son sürat Aydın Yayınları e, T Y T Matematiği ders işleyiş modülleri birinci modülümüzdeki mutlak değer konumuzu işledik, bitirdik ve testlerini çözmeye başladık. Test on biri bitirdikten sonra karşınıza test on iki ile gelmiş bulunuyoruz. Gene güzel çalışmalarımız var arkadaşlar. Sizlerin karşısına güzel sorularla geldik. Oynatma listesini özellikle takip ederseniz sizler çok daha rahat edeceğinizi biliyorsunuz. Çünkü konu anlatımları olsun, soru çözümlerini sırayla izlemek olsun bizler için çok önemli bu noktada. Sizlere de tavsiyem oynatma listesine özellikle dikkat etmeniz. Bunların dışında e, özellikle benimle birlikte çalışırken kağıt ve kalem elinin altında olursa ve sen de çözmeye çalışırsan çok daha verim alacağını unutma sevgili arkadaşım. Hemen, hemen de hazırsak isterseniz başlayabiliriz sevgili arkadaşlar bunları belirttikten sonra. Şimdi test on ikinin birinci sorusuyla karşınıza geldim. Ee, gene iç yapıyı incelememiz gereken bir olay gerçekleşiyor burada. Birinci soruda x küçüktür üç diye bize veriyor. Mutlak değer x eksi dört artı mutlak değer x eksi üç artı x eksi dört ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Amaç her zaman mutlak değeri gördükten sonra iç, iç tarafın pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu belirlemekti değil mi? Pozitifse iç yapı birebir aynen çıkacaktı. Eğer negatifse içi eksiyle çarparak dışarı çıkartmamız gerekiyor. Bize x küçük üç verilmiş arkadaşlar. Herhangi bir sayı alabilirsiniz. sıfır. Sadece işaret belirlemek için sıfır eksi dört eksi dört demek ki içi eksidir diyorum. Bu kadar basit. Ee, sağındaki mutlak değerin içine de aynı şeyi yapıyorum. sıfır koydum. Eksi geldi. İçi eksidir diyorum. Yan taraf mutlak değer olmadığı için beni ilgilendirmiyor. Şimdi o zaman ne diyoruz çıkartırken? Eksiyle çarparak çıkartıyoruz. Eksi x eksi dört eksi x eksi üç artı x eksi dört. Şimdi bunu düzenleyelim arkadaşlar. Eksi x artı dört eksi x artı üç artı x eksi dört. Şu x'ler gitsin. Elimizde ne kaldı? Şu dörtler de birbirini götürüyor bakın. O zaman üç eksi x'tir diyerek ilk sorumuzun cevabını D seçeneği bulmuş olduk bile. Güzel. Hadi bakalım ikinci soruyla devam edelim. Arkadaşlar burada x küçük sıfır demiş. Yani x'imizin negatif olduğunu biliyoruz. E, iki mutlak x eksi dört gene bir mutlak gördüm. üç x bölü mutlak değerin içinde mutlak iki x eksi üç x ifadesinin eşiti nedir diye bize soruluyor. Şimdi burada en içten başlayalım yavaşça. E, negatif olduğu için üç ile çarparız. Ama burası negatif, e, burası negatiftir diyorum. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. X bakın eksi, eksiyle çarparak çıkartıyorum. Eksi üç x bölü burası da ne oldu? Eksiyle çarpılarak çıktı. Eksi iki x eksi üç x oldu. Şimdi iç tarafı düzenleyelim. X artı üç x bölü mutlak eksi beş x. Bu ne geldi arkadaşlar? iki tane dört x mutlağın içi, alt tarafta eksi beş x. Şimdi burada çalışmam gereken şey, ben x'in negatif olduğunu bildiğim için arkadaşlar dört ile çarparsak bu mutlağımızın içi negatif. Eksi beş ile çarparsam eksi ile eksinin çarpımı artıya döndüğü için burası artı. Demek ki o zaman burası iki çarpı dışarıya eksiyle çarpılarak çıktı. Eksi dört x bölü alt taraf pozitif olduğu için aynen çıktı diyorum. Çok güzel. E ne oldu? Burası eksi sekiz x, burası eksi beş x. Arkadaşlar x'ler gider. Eksi ile eksinin birbirine bölümü artı yaptı. Cevap sekiz bölü beş A seçeneği olarak bulunmuş oldu. Çok güzel. Devam ettim. Üçüncü sorundayım. A küçüktür B küçüktür sıfır ee, olmak üzere mutlak dört A eksi iki B artı mutlak B eksi üç A artı mutlak A eksi B artı mutlak eksi B ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bunları çalışırken şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Mesela buna eksi bir, buna eksi üç diyelim isterseniz. Daha rahat görmek amaçlı. Şimdi mutlaklarımızın her birinin içini belirlememiz gerekiyor. dört A negatif eksi on iki yapıyor. Bakın burası ne yapıyor arkadaşlar? Ee, eksi iki b, eksi ile eksinin çarpımı artıya döndü. Burası artı. Fakat hangisi daha büyük? Bakın burası eksi on iki iken burası artı iki olarak geldi. Demek ki bu mutlağımın içi eksidir diyorum. O zaman bunu çıkartırken nasıl çıkartacağım? Eksi olanı eksiyle çarparak çıkartacağım. Eksi dört a artı iki b olarak yazarım. Birincisini buldum. İkinci kısımdayım. B eksi üç a arkadaşlar. B değerim eksi bir. Eksi üç ile çarptım artı dokuz. Demek ki burası pozitifmiş. Aynen çıkıyor diyorum. İç tarafta ne yazıyorsa aynısını geçirdim. Güzel. A eksi B eksi üç eksi eksi bir ne geldi? Eksi iki. O zaman burası da eksidir dedim. Eksiyle çarparak çıkartıyorum. Eksi A artı B diyorum. Burası negatif, eksiyle çarpınca pozitif oldu. Demek ki aynen çıkıyor diyorum. Eksi B. Güzel. Şimdi bazı götürmelerimizi yapabiliriz. Bakın burada B'ler gitti arkadaşlar. Şurada şurası eksi dört A yapıyor. Şurası da eksi dört A. Demek ki burası eksi sekiz A. iki B, B daha. Burası da üç B yaptı. üç B eksi sekiz A'dan cevabım ne geldi? Bakın E seçeneği olarak bulunmuş oldu. Güzel. Geçelim dördüncü sorumuza. X küçüktür sıfırdan, sıfır küçüktür y'den. Yani benim x değerim negatif, y değerim pozitif. Olduğuna göre aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur diye bizlere soruluyor sevgili arkadaşlar. Demek ki şimdi mutlak değerin içindeki yapı x eksi y bölü x çarpı y. Şimdi işaret belirleyelim. X değerinin çarpımı artı ile eksinin çarpımı eksi. Yukarı taraf eksi eksi olduğu için eksi. E, eksinin eksiye bölümü artı geldiği için aynen çıktı. Birinci ifadem doğrudur dedim. İkinci ifadem x küp negatif, y üzeri dört pozitif. Artının eksiye bölümü eksidir. Demek ki eksiyle çarpılarak çıktı. İkinci ifadem önünde eksiyi görüyorsun. Doğrudur dedim. Buradayım pozitif çarpı pozitif. İç taraf pozitif. Demek ki ne gelmesi gerekiyor? X kare y küp önüne eksi koymuş. Niye eksi olsun ki? İç taraf artıysa aynen çıkacaktı. Üçüncü madde. Yanlıştır dedim. Eksi üç çarpı x küp. X küp negatif. Önünde eksi var. Artı.
E, artı olduğuna göre iç taraf, iç, ta, iç tarafta ne varsa aynen çıkacak. Cevabımız eksi üç x küp olmalıydı. Fakat bu arkadaş eksiyle çarparak çıkartmış. Dördüncü ifademiz yanlıştır dedik. Buraya geldim. X kare pozitif, y küp pozitif aynen çıkacak dedim. Bakın hiç değişmeden x kare artı y küp çıktığı için doğrudur dedim. Peki bana ne soruyordu? Kaç tanesi doğrudur diye soruyordu. C, e, C seçeneği cevap olarak gelir arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçtik. X küçüktür y küçüktür sıfır, sıfır küçüktür z olmak üzere verilen ifadenin eşiti hangisine eşittir? Şimdi şurada hatırlatmam gereken bir nokta var. Not olarak yazalım arkadaşlar. Sizin kök dereceniz bakın çiftse hatırlıyor musunuz? E, hatta şöyle gösterelim. Bunu şöyle yazmayalım. X üzeri n üzeri n ifadesini dışarı çıkarırken birisi mutlak x, birisi x olarak çıkıyordu. Ne zaman hocam? N çiftse, köküm çiftse mutlak değerle çıkıyordu. Ç, e, n değerim tekse iç tarafta ne yazıyorsa aynen çıkıyordu. Mesela buraya bakın. altıya altı birbirini götürecek ama çift olduğu için dışarıya mutlak x olarak çıkacak. Y, burada y küp var. Tek derece, zaten hiçbir sıkıntı yok. Bunu y olarak yazıyorum. Burası yazmıyor ama karekök biliyorsunuz. iki ile iki birbirini götürdü. Çift olduğu için bunu da mutlaktan çıkartacağız dedim. Bölü. Alt taraftayım arkadaşlar. Burası x kare y üzeri dört. O zaman burası mutlak x mutlakla çıkmalı. Mutlak y kare ve yan taraf tek olduğu için de beş ile beş birbirini götürdü. Z'dir derim. İşlem bu. Şimdi mutlak değer olan ifadelerin içi bizim için önemli. Bunun içi sıfırdan küçük olduğu için negatif. Bu pozitif. Burası negatif. Ee, şurası y kare zaten pozitif olduğu için e, negatif olmasına gerek yok. E, karesini aldığı için pozitife döndü. Şimdi eksi olanları eksi x önüne eksi getirerek çıkarıyorum. Y çarpı z pozitif. O zaman aynen çıktı diyorum. Burası negatif eksiyle çarparak çıktı. Y kare aynen çıktı. Z aynen çıktı. Z'ler gitti. Eksi x'ler gitti. Elimde ne kaldı? Y bölü y kare. Bu ne demek arkadaşlar? Y'ler birbirini silerse bir bölü y yani E seçeneği olarak bulunmuş oluyor. Süperiz. Ve gelelim son sorumuza. bir küçüktür x küçük, bir küçüktür x küçüktür iki denilmiş. Karekök içini görüyorsun. X kare eksi iki x artı bir artı kök karekök x kare eksi dört x artı dört işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu ifade tam kare, dikkat et. Burasını x x. E, çarpımları bir, toplamları eksi iki yapan ifade eksi bir eksi bir. Burası x x. E, çarpımları dört, toplamları eksi dört yapan ifade de eksi iki eksi iki. Yani ben bunu şöyle yazabiliyorum. Karekök içinde x eksi birin karesi artı karekök içinde x eksi ikinin karesi. Arkadaşlar kareler ve karekökler birbirini götürüyordu fakat çift olduğu için mutlak değerle çıkması gerektiğini biliyorsun. Mutlak x, e, x eksi bir artı mutlak x eksi iki. Şimdi düşünüyorum.
Buradan bir sayı bir, bir bölü iki, yani bir tam bir bölü iki ya da birden büyük ikiden küçük bir sayı düşün. E birden büyükse burası daima ne gelecektir? Pozitif, burası ne gelecektir arkadaşlar? Negatif. Yani bu kısım sıfırdan büyük, bu kısım sıfırdan küçüktür derim. E, pozitif olan kısım aynen çıkıyordu. Negatif olan kısım ise eksiyle çarpılarak çıkıyordu. Eksi x artı x gitti. iki eksi birden cevabımız bir. Yani sorumuzun cevabı D seçeneği olarak bulunmuş oldu. Güzel bir testti. Ee, umarım sizler de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kafanıza takılan veya sormak istediğiniz noktaları yorumlara ve ayrıca Instagram hesabımdan bana ulaştırabilirsiniz. Ee, sizler de keyif aldıysanız yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Sonraki videolarımız gelecek. Takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.